Tepedoğan köylüyüm.
Evet. Ne iş yaparsın?
Burada vallahi çiftçilikle uğraşıyoruz.
Ne örürsün burada? Ne işinle uğraşıyorsun köyde? Çiftçilikle uğraşıyorsun. İnek, öküz falan var mı?
Var birkaç tane ineğimiz var efendim.
Bızağı var mı? Davar falan var mı?
Yok, koyun yok.
Yok mu?
Da çiftçilikle öyle.
Bodun şibin var mı?
<laughs> Var abi.
Julon var mı?
Tavuklar var, ördekler var.
Var mı? Onda var mı? Tamam.
Var efendim.
Ne yapıyorsun burada? Neyle uğraşıyorsun?
Valla çiftçilikle uğraşıyoruz işte.
Çiftçilik. Buğday mı ekiyorsun? Nohut mu ekiyorsun? Arpa mı ekiyorsun?
Buğday, arpa, mercimek ekmiyorum, fi ekmiyorum.
Mercimek ekiyorsun mu? Fiye ekiyorsun mu? He.
Buğday, arpa ekiyoruz biz işte.
Yonca ekiyor mu?
Yok, yoncamız da yok.
Peki izleyicilere söylemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi herkese hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Ya bu köyün nesi meşhur?
Bu köyün mantısı meşhur, arabaşısı meşhur.
Mantısı.
Bunlar bulgur pilavı meşhur.
Sen hangi sülaledensin? Bir lakabın falan var mı?
Lakabım Dınak takımıyız biz.
Dınak takımı. Ne oluyor?
Takım olarak dınak.
Dınak ne oluyor? Dın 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 dın.
Yani kabineye dınak diyorlar. Dınak takımı, evet.
Öyle mi? Anladım. Teşekkür ediyoruz amca.
Biz teşekkür ederiz efendim. Hayırlı günler.
Ceyda bu yana Ceyda. Ceyda bu yana gel. Ha. Şuraya dur şuraya. Ceyda gel kızım. Ceyda'nın yanlış söylemiyorum la. Ha, ver bakayım şimdi mikrofonu bana. Açık da köyümüz hep istifa ediyor. Burası salok dediler. Buradan içenler hiç hastalık, romatizma hiç hasta olma. Köyümüz tüm istifa ediyor. Ben aklım gittim yeteli bu su akıyor buradan. Bak içebilirim ne bak. Hocam sen de iç biraz gel. Ha.
Sarıoluklu'dan su içenler Tepedoğan'a tekrar geliyormuş. Bir de Tepedoğanlı oluyormuş herhalde, öyle mi?
Ha. Ha. Tepedoğan'da oluyormuş. Davut senin ismin Davut hele.
Biz de 3 senedir içiyoruz. Artık Tepedoğanlı olduk.
Ha. Bak şu evler Fransa'da kalıyorlar. Fransa'da Davut. Bizim Ramazan'la şeyler, şerikler orada.
Doğru.
Bak şu evler onların evleri. Aşık Osman diller onun oğlunun evleri. Biraz burada oturuyor, biraz Sarıkaya'da oturuyor.
Anladım.
Fransa'da Davut'un evleri senin...
Adaşım ben.
Ha tamam.
Güzel.
Ondan şey yapıyorlar. Burası Saroluk. Bu böyle akar altından istifa diyorlar. Buradan içiyorlar. Sen de iç bakayım. Sen de iç. Hiç dokanmaz bu.
Şekeri biraz az mı amca bunun?
E?
Şeker az mı?
Şeker atarık. Şeker meker istemez bu. Ha.
Güzel. Çok güzel.
Ceyda sen de iç kızım. Şurası dedelerin evi diller, Oşmaşık'ın evi diller. Bunlar tüm göçtüler Sarıkaya'da, İstanbul'da. Yani Türkiye'nin mesela olan yerden gittiler, buralar boş kaldı hep. Şey gittiler, geldiler, burası boş kaldı. Bazıları yok mesela, oturmuyorlar. Bu eski yerler yani. Gel. Hep İstanbul'a göçtü. Birazları vefat etti. Birazları da şu anda arkada emmi uşakları var. Ha şu odaları boş. Bu yollarımız yeni yapıldı. Taş döşettiler.
Yok mu muhtar burada, yok mu?
Yok burada demin gelince aradım. Sarıkaya demiş, bir daha cevap vermiyor. Gel gel oraya girdim ya ben.
He.
Caminin kapında büyük araba vardı. İşte kapı vardı oraya.
Yıkılan evlerde kim oturuyordu?
Ha burada Poşnağın evi derlerdi. Poşnaklar derlerdi. Poşnağın İzzet'in eviydi. Bu yıkılan evler onlar. Şu yanda evlerde dedelerin evi. Murtaza vardı. Velişik vardı. Rahmetlik oldular, dağıldılar. Şimdi kimse kalmadı. Daha benim bildiklerim. Şuralarda bilmiyor. Şu oğlan gelmedi mi? Oğlan gelseydi belki biraz faydalanırdık ondan. Şurası da kimin olduğunu bilmiyorum. Hocam biliyor musun bura kimin evi?
Zeynep var ya şeyde.
He?
Işıklarda Zeynep.
Ha, bilmiyorum. Burada Zeynep'in evi. Bilmiyorum kim olduğunu da. Buralar gittiler, kalan kaldı. Gidenler de hocam.
Kaç tane ev var şu anda amca köyde yaşayan, kaç tane hane var böyle ev?
Hane valla efendim?
125.
125 mi kaldı? 300'den 125 kaldı.
Ha 300 300.
Eskiden 500 haneymiş.
He.
Sarıkaya kazasının en büyük köyüydü şimdi Davut bura.
He, Sarıkaya'nın en büyük köyü burasıydı.
En büyük köyüydü. Göç verdi İstanbul'a, Ankara'ya, Kayseri'ye, Avrupa'ya. Ben kala kala hep veran oldum buralar bak.
Burası viran oldu.
Ha.
Millet köyünü terk etti gitti değil mi?
Türk gitti. Şimdi tek tüt tek tüt geliyorlar, arsalarına ev yapıyorlar.
He.
Ondan sonra bayramlarda, seyranlarda, tatilde geliyor. Yani bu yaz çok Tatilde kalabalık.
Bu yazın güzel bir burada etkinlik düzenlesek nasıl olur amca, böyle gurbetçileri bir araya getirebilmek için güzel bir etkinlik yapalım yani.
Vallahi olur bir. Yani bu sene tam
İnsanlar artık köyden kopmasınlar. Yavaş yavaş köylere gelsinler yani, bu etkinliklere katılsınlar.
olabilir, olur da he,
Senede bir defa etkinlik yapalım burada.
bu sene çok tatille bayram ikisi bir araya geldi. Avrupa'da izinciler hepsi o kadar kalabalık.
Evet.
Hocam daha iyisini biliyor. Burası da hocamın evi herhalde değil mi hocam? Yanlış söyledim.
Evet, burada imam evimiz.
İmam evi burası da.
Evet.
Ha. Hocamız burada oturuyor.
Camimizin açılışını yaptık. 1000 kişiye yakın katılım oldu. Yani cami
Heh.
Çok güzel.
almadı. Dışarıda kılanlar oldu.
Çok güzel, çok güzel.
Bak buralar boş. Şurada herhalde okulumuz değil mi hocam? Ben belki 50 seneden beri bu yana çıkmadım. Davud'um.
He, doğrudur amca.
Ben çok oldu köyden ayrılalı. Mesela buralar geliyor. Burada Alçavuş'un hacının şey, hangisi şeyin öğretmenin evi mi şura?
Nerede kalıyor bu? Bu evin sahibi nereden kalıyor? Yeni ev yaptırmış ya.
Bu olan öğretmen mi bu?
Yok yok, şey gözlükçü var ya.
Ha.
İsim neydi? Çetin abinin.
He. Çetin İstanbul'da kalıyor. Alçavuş'un hacının oğlu Gözlükçü'nün evi bunu yaptırdı. Yazın yazın geliyor. Bir ay kalıyor. Ondan sonra İstanbul'dalar. Ha şuralar viran oldu. Meleğin Kadir'in
Bunlar dökülenler ahlat mı ne bunlar?
yok bilmiyorum. Al.
Ne bilmiyorum. Ahlat değil mi onlar? Ne diyorsunuz buna?
Alış diyor. Alış alış.
Alıcı olur mu? Alış daha güçlü değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Yok. Akrap mı armut? Hocam ne?
Ahlattır ya bu. Ahlata bir bakalım bayım. Ahlatın 70'i var mı 70'i?
Armut armut. Alıcın bir bakım.
Yok armut değil ya bu.
Armut armut. Davudum armut. Bakımsızlıktan böyle ufanmış.
He.
Heh, bakımsız armut. Burası Meleğin Kadir'in, Ferzullah'ın evleri de bunlar yıktılar, gittiler, İstanbul'a gittiler. Ağaçları kurudu. Ceyda gel, bu yana gel. Tavus gel. Ha bura okulumuz.
Çocuklar burada mı yetişti sen onu söyle.
Ha çocuklar biz burada. Ha. Ceyda gel.
Çocuklar bu çeşmeden su içtiler.
Tamam, arkası içiyorlar.
Eskiden, eskiden ben eski diyorum.
Yok eskiden yoktu, eskiden bizim zamanında yoktu hocam.
Bugün değil.
Doğru oldu.
Senin çocuklar bu okulda okumadı mı?
Okudular da o zaman bu yoktu okul. Bura arkadaydı. Çeşme yok derler o zaman. Burayı yeni yaptılar.
Çeşme kaç yıllık? 10 yıllık.
Ya değil mi hocam?
Kolay gelsin yeğenim, kolay gelsin. Sağ ol dayı. Tepedoğan İlköğretim Okulu burayı yeni yaptılar. Bizim zamanında okuduğumuzda okul arkadaydı. Arkayı yıktılar, buraya geç yaptılar. Şu anda parça yaptılar. Şu anda havlu herhalde değil mi hocam? Arkada bir okul daha mı var?
Eski okulun kalıntıları var.
Öyle mi?
Diğer ortaokul olarak kullanılıyor herhalde.
Heh. Gel Ceyda.
Bunlar camız eriği mi?
Hangi bak aldın mı?
Al ha bir avuç aldım bak.
Ha iyi. İyi etmişsin, yiyebilin.
Bunlar camız eriği, camız eriği.
Heh.
Evet. Siz camız eriği mi diyorsunuz buna? Ne eriği diyorsunuz?
Yok, camızeri normal erik. Camızeriye daha iri olur.
Öyle mi?
Heh.
Bizim bildiğimiz camız eriği bu.
Siz nerelisiniz?
He?
Daha iri.
Sorgunun İsa Fakılı köyünden. Al hocam. Arap iyidir değil mi hocam?
Yani
He.
Ha, burası
Olursa sıkıntı değil mi?
okulun bahçesi. Çocuklar burada şey oynuyor işte. Burada çocuklar oynuyor.
Yürüme fazla gel.
Bizim zamanımızda eski okul şuraydı. Burayı yıktılar, öne almışlar. Şurada müdüriyet neyse işte orası neyse. Bilmiyorum. Ceyra fazla gitme. Ha.